Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Evet, Uğur Bey'le biliyorsunuz çok güzel şarkılar da paylaşıyoruz. Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Dün sizi rahatsız etmek istemedik çünkü gece geç yarılarda halen Lig TV'deki canlı yayında konuktunuz. Çok geç saatlerde herhalde.
Estağfurullah, estağfurullah. Rahatsızlık değil, benim için görev bu. Çünkü haftanın 5 günü bu saatte burada naçizane düşüncelerimi paylaşmak ve sevgili dinleyenlerimize günün olaylarının işte kendi bakış açımızla yorumunu yapmak benim için vazgeçilmez bir görevdir. Bunu sadakatle yerine getirmeye çalışıyorum ama hakikaten madem sen değindin ben de anlatayım. Ben Lig TV'de sevgili Şansal Büyüka, Mustafa Denizli ve tanımaktan dolayı fevkalade mutlu olduğum çok değerli bir insan, ayrıca dünyanın bir numaralı hakemi Markus Mert'le birlikte pazartesi gecesi futboluna konuk oldum. Sevgili kardeşim Aybars Ünalp da oradaydı. Ben onları çok severim. Yani onların Şansal'ın, Aybars'ın davetleri benim için bir emirdir. O kadar severim onları.
Evet.
Çok değerli insanlardır. Show TV'de başlayan dostluğumuz bugünlere kadar tam bir saygı, sevgi bağlamında gelişmiştir. Çok çalışkan insanlar. Ayrıca o tesisi görmekten Mehmet Emin Karamehmet'in yaptırdığı o stüdyoları görmüş olmaktan dolayı da bir televizyoncu olarak çok sevinçliyim. Çünkü biz bu tür tesisleri görmek için eskiden hep İngiltere'lere, Amerikalara giderdik. Ama iddia ediyorum ki o tesis dünya ölçeğinde iddia sahibi bir tesistir, bir televizyon kompleksidir. Çok güzel stüdyoları var, ışıl ışıl. Yani her televizyoncunun çalışmayı düşlediği bir rüya kompleksi de diyebiliriz buna.
Evet.
Muhteşem, tek kelimeyle muhteşem. Başta Mehmet Emin Karamehmet olmak üzere emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum. O programlar da bana göre maraton da, pazartesi gecesi futbolu da kalite açısından dünyada rahatlıkla ilk üçe girer.
Evet, genelde bu konularda İtalyanlar çok üstün olurdu dünya genelinde. Televizyonculuk, o stüdyo ışıklandırması, devasa stüdyolarda yapılan yayınlar, eğlence programları. Eğer siz söylüyorsanız bu hakikaten Mehmet Emin Karaahmetler için çok Onur, gurur kaynağı olacaktır.
Ben bir de şuna hayret ediyorum. Bu vizyona sahip olan, bunları düşleyebilen bir kafa, bir beyin neden yazılı basında ve o televizyon kanalında, yani Show TV'de, tamam Show TV yine ilk üçe giren bir televizyon kanalı ama neden daha fazla başarılı olamıyor? Bunu çözmekte zorlanıyorum doğrusu.
Başarıda biliyorsunuz futbol takımları gibi yani bir ekip çalışması. Birkaç kişide iş bitmiyor tabii ki Uğur Bey yani.
Ama yani Mehmet Emin Karamehmet hem futbola verdiği 500 milyon dolar civarında bir para, hem bu vizyona sahip olması nedeniyle marka yaratma konusundaki büyük becerisiyle bütün Türkiye'nin takdir etmesi gerekiyor. Ona inanıyorum.
Değerli dinleyiciler, ben tabii başka bir açıdan seyrettim o akşamki Lig TV'deki pazartesi futbolu mu, pazartesi akşam futbolu tam olarak hatırlamıyorum. Ben Uğur abi orada olduğu için daha farklı bir açıdan seyrediyorum ve ben hayatımda hiç böyle bir nasıl söyleyeyim yani sahneyle karşılaşmamıştım. Çünkü Uğur abi durdu durdu ve şunu söyledi. Ya dedi, yani ben dünyanın her bir tarafına gittim, her yerden canlı yayın da yaptım. Ama bu Markus Merk'in spontane çevirmeni ne güzel yani.
Gerçekten olağanüstü başarılı. Yani o kadar başarılı ki Markus Merk daha düşünürken o çeviriye başlıyor.
Evet.
Ve hiçbir hata yapmıyor. Aynen Markus Merk ne söylediyse onu tercüme ediyor. Ses tonuyla, konuşma biçimiyle bu kadar özdeş olabilir bir insan tercüme ettiği kişiyle.
Evet, demek ki yıllardır ihtiyacını duyduğunuz bir çevirmenmiş ki kafanız takıldı oraya.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Genellikle bizde simultane tercümanlar şöyle yaparlar. Söylediğim gibi bu konuda benim görüşlerimi almak <laughs> gibi böyle arada reklam konabilecek esler verirler.
Evet. Biraz da taş geldi bana gibi geliyor. Arada çünkü ben de.
Yok, hayır.
<laughs>
Geçmişte bir siyasetçiye taş gitmesi lazım burada.
Peki.
Biliyorsun Mesut Yılmaz da o şekilde konuşurdu.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Araya reklam konması gerektiği söylenirdi.
Beni o dönem yatağa yollamak için Mesut Yılmaz izletirlerdi. Uykum gelir giderdim. Şimdi Uğur Bey.
Valla o dönemin politikacıları hep masal anlatırlardı.
Bravo. Dün akşam da böyle bir tespitiniz oldu. Çünkü bir aday canlı yayında başladı Michael Jackson dansı yapmaya. Ve
Aday değil, siyasi parti başkanı Romanya'da.
çok özür dilerim, ben onu aday diye izliyorum. Hiç yakıştıramadım herhalde o yüzden.
<laughs> Yok, yok, yok. Ha, tamam haklısın. Dans yarışmasında aday olabilir.
Ha.
Acun Ilıcalı'ya Nihat Doğan'dan sonra yeni bir fenomen geliyor yani.
Kardeşim Nihat Doğan'ın yerini bir defa hiç kimse tutamaz, dolduramaz. Nihat Doğan'a yaptığın haksızlık nedeniyle sabah sabah seni eleştiriyor, hatta kınıyorum.
Peki, çok özür diliyorum ben.
Lütfen, Türkiye bir kanaat önderi yetiştirmiş, kıymetini bilelim kardeşim. Niçin biz değerlerimizi boyuna paspas yapıyoruz?
Peki şimdi Uğur Bey, bu arada Nihat Doğan'a ben çok güzel bir şarkı yaptım. Şu ara çok popüler oldu bu şarkı.
Ama kaybedince vay efendim çok güzel oldu, çok iyi oldu.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Vay efendim çok güzel oldu, vay efendim çok güzel oldu, vay efendim çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok güzel
Çok güzel bir de klibi var bunun. Uğur Bey çok seviliyor şu sıra. Şimdi Uğur Bey, ben Alex'e dönmek istiyorum. Alex Türk olmalı mıdır? Ne diyorsunuz bu konuda? Ve oluyor.
Vallahi ben yani Türk olmaktan ziyade Türkiye'yi ve Türk futbolunu gönülden sevmesini tercih ederim. Yani Türkiye'yi sevmek için Türkiye'ye bir şeyler verebilmek, Türk futboluna, Türk insanına bir katkıda bulunabilmek için mutlaka isim değişikliğine gitmek gerek yok. Bana biraz yapay tatlandırıcı gibi geliyor bunlar.
<laughs> İlginç bir açıklama oldu. Ali olsun diyorlar herhalde, Alex'e daha yakın diye. Siz Markus Merk'i de çok beğendiğinizi söylüyorsunuz.
Evet, Markus Merk çok değerli bir insan. Sadece hakem olarak değil, kişilik olarak da ailesine baktım. Pırıl pırıl bir aile. Ve o insanlar işte gerçekten Türkiye'yi seviyorlar. Türkleri de seviyorlar.
Seviyorlar.
Ve insanları hoş tutmak için konuşmuyor. Gerçeği anlatmak için konuşuyor Markus Merk.
Evet.
Gerçeği anlatırken de eğip bükmüyor. İşte bir Alman disiplini içerisinde hakikaten bütün birikimlerini konuşturarak bir hakemin hata yapıp yapmadığını ve hata yaptıysa da ne boyutta olduğunu çok açık, çok net bir şekilde söylüyor. Ben bütün tereddüt ettiğim pozisyonlar için mutlaka Markus Merk'in söyleyeceklerini dinlerim ve inanırım. Güven veriyor insana bir defa.
Peki onu Türk yaparsak Mahsun Mert mi olmalı, Berk mi olmalı?
Şimdi sözü Bedri Baykam'a getirmek istiyorum ve tabii ki ona getirince de sevgili Yılmaz Özdil'in Tablo isimli yazısından söz etmeden de geçemeyeceğim.
Yılmaz'ın yazısına.
Yani geçenlerde bir başka sanatçı ya da ne diyelim şarkıcı İbrahim Tatlıses, kınadığımız, lanetlediğimiz, telin ettiğimiz bir saldırıya maruz kaldı. Mucizevi bir şekilde hayata tutundu ve şu anda fizik tedavi ve rehabilitasyon sürecini yaşıyor. İnşallah yakında Türkiye'ye yürüyerek gelir.
Evet.
Ama onun hastanede geçirdiği evreyle ve ona gösterilen ilgi, sevgi, şefkat ve ihtimamla, siyasetçilerin onu ziyaret etme yarışıyla, bir de yine aynı şekilde lanetlediğimiz bir saldırıya maruz kalan dünyaca ünlü gerçek sanatçı Bedri Baykam'ın başına gelenlerden sonra şöyle bir kıyaslama yapmak gerekiyor tabii. Sevgili Yılmaz Özdil onu bugün yazısında özetle yansıtmış. Yani hastane neredeyse lütfen bir açıklama yapacak. Hastanenin İbrahim Tatlıses'e gösterdiği özenin çeyreği yok Bedri Baykam olayında. Hastane kapısında bekleşenler yok. Hatta yaralanma anında etraftan kaçışanlar, arabanın kapısını kilitleyenler falan, Türkiye'nin aslında sanatçısına sahip çıkma açısından hangi noktaya geldiğini gösteren bir ibret belgeseli gibi. Sevgili Yılmaz bugün o muhteşem kalemiyle bu durumu yansıtmış.
Evet, Başbakan heykele ucube dedikten sonra sanatta ve sanatçılara da biraz ucube gibi bakılıyor. Yani kanlar içerisinde yardım edin diye bağıran bir sanatçı var. Herkes tarafından tanınıyor ve dediğiniz gibi arabalar kapılarını kapatıyor ve almıyorlar.
Ve son derece düşündürücü bir şekilde ucube denilen heykelin yıkımının başladığı gün heykeltıraşı Sayın Aksoy ve işte diğer sanatçıların toplantı yaptıkları bir salondan çıkışında, yani bu ucube yaklaşımını eleştirdikleri ve protesto ettikleri toplantının çıkışında böyle bir olayın yaşanması son derece düşündürücü.
Evet. Umarız düzelecekler. Hem kendisi hem yardımcısı, diğeri de sanatçı çünkü. Bu arada Yılmaz Özdil, evet oldu.
Bu arada heykel zaten dümdüz oldu.
Yani Yılmaz Özdil'in yazısında bugün çok da güzel bir yer var.
Oluyor yani.
Diyor ki baktı ki diyor ne bir polis helikopteri, ne bir haber kanalı, ne muhabirler, ne ekipler, hiç kimse aramıyor. Bedri Baykam'ı bıçaklayan gitti, kendisi teslim oldu.
Ya dün ana haber bültenlerin bazılarında haber bile değildi.
Olmaz, olamaz da zaten yani Uğur Bey. Bu arada bir İETT şoförü, el ele iki üniversite öğrencisi, bir bayan bir erkek, iki arkadaş otobüse binerken bu ne biçim otobüse biniyorsunuz, burası seks otobüsü mü, İnin aşağı falan diyor. Daha sonra orada oturan başka bir üniversite öğrencisi ne yapıyorsunuz diye, yolcu yani niye böyle davranıyorsunuz, sen de diyor şoförsün yani taşımak zorundasın. Şoför de tutturuyor, ben diyor gitmem.
Sonra çocuk aşağı iniyor. Temiz bir dayak yiyor Uğur Bey.
Maalesef okudum, takip ettim, biliyorum hadiseyi ama o çocukla görüşebilmek mümkün olmadığı için, yani bunu görselleştirebilmek mümkün olmadığı için bültenimize yansıtamadık.
Hı hı.
Eskiden bizim çocukluğumuzda İETT otobüslerinde şoför mahalline şöyle bir plaket iliştirilirdi. Dikkat, şoförle konuşmak memnudur. Yani şoförle konuşmak yasaktır. Şimdi bu yasak tersine çevrildi. Şoför konuşuyor yolcularla. Hatta konuşmakla da kalmıyor, yetinmiyor. Yolculara müdahale ediyor ve gerekirse de işte otobüsten indirip belki de dövebiliyor.
Evet.
Türkiye nereden nereye geldi, değil mi?
Hem de çok kısa bir sürede, yani çok uzun bir süreye de gerek kalmadı. Çok değiştik yani.
Hızla değişim, işte ileri demokrasi bu olsa gerek, değil mi?
Evet.
Bu Yüksek Seçim Kurulu'nun BDP'li bağımsız adayları veto etmesini neye bağlıyorsun?
Vallahi bu konuda ben herhangi bir yetiye sahip değilim. Bu konuda sizin görüşlerinizi alacağım da ben işte Yüksek Seçim Kurulu deyince bir anda benim de aklıma YGS geldi. Başkanının intihalde bulunduğunu işte dün akşam Star Haber'de izledim.
Etkilenmiş canım, bir güzellik unutulacağına birkaç kez tekrarlansa ne olur sözünden yola çıkmış. <laughs> İntihalin kopya olduğunu da söyleyelim, değil mi?
Evet. Evet.
Daha da yani değişik sözcüklerle ifade edilebilir ama biz yine de en ılımlısıyla anlatalım. İntihal aslında bir eserin bir başka kişi tarafından apartılması.
Evet.
Altına da bu eseri yaratan yerine apartanın imzasının konması.
Alıntı da değil yani.
İntihal budur.
Evet.
Ve bilimsel ahlak açısından da son derece sakıncalı bir durumdur. Eleştirilmesi gereken, olmaması gereken bir durumdur. Yani eleştiri de yeterli olmaz. Hiçbir zaman hiçbir bilim adamının yapmaması gereken bir davranış olarak değerlendirilir ve bunu yapanın bilim adamlığı tartışılır.
Şu anda olduğu gibi tartışıyoruz.
Şu anda olduğu gibi.
Evet.
Yüksek Seçim Kurulu için Milliyet Gazetesi'nin manşetini okuyayım ben. Yeni seçime eski adet.
Yani
Yani YSK başvurularda yeni TCK'yı göz ardı edip eski TCK'ya göre Hareket edince hukuk skandalı ortaya çıktı. BDP'liler veto yedi, ortalık karıştı. Bu kararın siyasi olup olmadığı tartışılmaya başlandı ve bundan da yani BDP'li bağımsız adayların seçime girmemesi durumunda en yararlı çıkacak olan partinin Adalet ve Kalkınma Partisi olduğu öne sürüldü. Böylece Yüksek Seçim Kurulu'nun bu kararı siyasi midir şeklinde bir tartışmaya dönüştü konu. Bakalım Yüksek Seçim Kurulu memnu hakların iadesiyle ilgili, yani yasaklanmış hakların iadesiyle ilgili belgeleri getirdikleri takdirde bu adayların durumlarının yeniden ele alınabileceğini açıkladı. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu mevcut yasal durumu değiştirelim ama bu arada seçim barajında %10'dan %5'e indirelim şeklinde bir olağanüstü meclis toplantısı çağrısında bulundu. Ama artık neredeyse yarısı küskün olan aday listelerine yer bulamayan milletvekillerinin bu çağrıya nasıl cevap verebilecekleri de bir soru işareti. Bakalım takip edeceğiz, göreceğiz.
Şimdi belge getiren adaylığını geri alır diyorlar ama bu kanun yürürlükten kalktığı için adaylar bu belgeleri nasıl alacakmış?
Evet, sıkıntılı bir durum, sıkıntılı bir durum.
Evet.
En sıkıntılı durum da şimdi Yüksek Seçim Kurulu yargıçlardan oluşan bir kurul. Yani yüksek yargıda görev yapmış olan yargı mensuplarından oluşan bir kurul. Yargının her kararının siyasi olup olmadığının tartışılmaya başlanması ve toplumda böyle bir kanaatin giderek yaygınlık kazanması, yargıya olan güvenin sarsılması açısından çok düşündürücü bir durum. Gerçekten de yargıya olan güvenin sarsıldığı bir ülkede, bir toplumda kamu düzenini sağlayabilmek son derece zordur. Biz hep bu programda, ben 42 yıllık meslek hayatımda yargı kararlarına olan güvenin sürüp gitmesi gerektiği konusunda sürekli görüş açıkladım ve yorumlar yaptım. Ama artık ben bile bu yorumları yapmakta zorlanıyorum doğrusu.
<laughs> Evet, bundan 2 sene 3 sene önce ben hep söylüyordum Uğur Bey halen çok iyi niyetlisiniz diye. Yok, ben bu kararımdan vazgeçmem diyordunuz ama şimdi zorlandığınızı söylediniz.
Dünkü o Roman parti liderinin Michael Jackson dansı yapmasıyla ilgili görüntülerden sonra ben dedim ki işte siyasette ayak oyunları genellikle kulislerde yapılır, kapalı kapıların ardında yapılır.
Evet.
Bu kez bu ayak oyunları televizyon kameralarında oldu dedim. Bu programda daha önce de söylediğimiz Fransızların bir deyişi vardır. Onu tekrarlayalım. Siyasetin kulisiyle sosis üretimi toplum önünde yapılmaz. Çünkü her ikisi de çok iğrençtir.
Evet, çok teşekkür ederim. Ama bu sağlıkta iş bırakma eylemi nedir? Siz olumlu görüyor musunuz bunu Uğur Bey?
Yani demek ki sağlık çalışanları düzenlemeden hoşnutsuz ki düzenlemenin olumlu ve sağlık personelinin çalışma koşullarıyla özlük haklarına artı sağlamayan, hatta onları daha kötüye götüren bir uygulama olduğunu görüyorlar ki böyle bir eyleme karar vermişler. Yani sonuçta çalışanlar eğer bu düzenlemelerden yarar sağlamış olsalardı böyle bir eyleme hiç gerek duymazlardı.
Evet. Bu arada sevgili dinleyiciler, Yılmaz Özdil'in İsim Şehir Hayvan isimli kitabı sonrasında işte D&R'larda veya kitap fuarlarında imza günleri oluyor. İlk önce Suadiye'de yapmıştı. Daha sonra İzmir Kitap Fuarı'nda yapıldı ve evet, inanılmaz bir izdiham vardı.
Evet, dün konuşamadık onu. Evet.
Ben bu izdihamı bir şeye bağlıyorum. Onu söyleyebilir miyim Uğur Bey?
Tabii.
Yani bence Yılmaz Özdil'in gerçek olduğuna inanmıyorlardı. Gidip dokunmak istediler. Çünkü Yılmaz Özdil gibi bir gazetecinin bu toplumda gerçek olamayacağına inanıyorlar. Yani yok canım, ya bu kadar da olamaz. Ya bir gidelim görelim gerçek miymiş değil miymiş <laughs> dediler. Gittiler gördüler ve gerçeği de gördüler yani. Evet, Yılmaz Özdil bir gerçek.
Evet, evet, evet. Yani salon almamış, bu da gösteriyor ki bundan sonraki imza gününün
İzmir Atatürk Stadyumunda.
bir stadyumda, hatta Alsancak Stadyumunda falan yapılması gerekecek. Yani ben stadyumun da dolacağı konusunda hiç şey değilim, yani endişeli değilim. Mutlaka dolar o stadyum. Hatta Mustafa Denizli ile pazartesi gecesi futbolunda konuştuk, sohbet ettik.
Hı hı.
O da biliyorsun İzmirlidir ve İzmirlilerin hayran olduğu bir spor adamıdır.
Evet.
Daha futbolculuğundan itibaren bizim de dostumuzdur. Çok sevdiğimiz dostumuzdur. Çok değerli bir spor adamı ve insandır. Onunla konuştuk. Aa dedi, vallahi üçümüz de dedi gideriz dedi oraya dedi. O stadyum <laughs> inler dedi Mustafa Denizli. <laughs> Böyle de bir espri yaptık.
Evet.
Hakikaten kuyruğun bir ucu, ben biraz abarttım, İstanbul'a kadar gelmiştir dedim ama kesin Manisa'yı bulmuştur.
Biraz abartmışsınız evet yani.
O olsun o kadar.
<laughs> Şimdi tabii eğer Atatürk Stadyumunda, Alsancak Stadyumunda yapılacak olursa kara borsacılara da iş düşecek orada yani. Bayağı bir iş düşecektir. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ama buna rağmen bakıyorum sevgili Hakan, sabahları işte televizyon kanallarında, haber kanallarında Köşe yazılarından alıntılar yapılıyor. Türkiye'nin en çok okunan, en çok sevilen yazarını hiç göremiyorum orada. Yazarlarını göremiyorum. Yani onurlu, dik duran kaç kişi var? 5-6 kişi var işte. En başta sevgili Yılmaz var. Bekir Coşkun var. Melih Aşık var. Emin Çölaşan var. Yani şu anda belki Mehmet Yılmaz var. Hürriyet Gazetesi'nde yazan sevgili kardeşimiz Mehmet Yılmaz var.
Evet.
Birkaç isim daha ilave ederiz bunlar. Necati Doğru var. Bunların yazılarına hiç rastlamazsın. Nerede marjinal, entel, liboş, ikinci cumhuriyetçi, onlar resmi geçit yaparlar. Ve bu nedenle de o tür haber kanalları patronların akıttığı milyonlarca dolara rağmen bir türlü reyting almaz.
Evet. İşte onların da bir fuara gidip görmesi gerekiyor. Gerçek mi Yılmaz Özdil değil mi diye. Ondan sonra.
Onlar bilmez olur mu? Onlar bildikleri için yansıtmıyorlar.
Evet. Evet.
Alkışlayıp sevmek yerine böyle bir haset duygusuyla yaklaşmak ya da işte klan duygusuyla, kulüpçü duyguyla, yandaş duygusuyla yaklaşmak aslında hiç kimseye yarar sağlamaz da neyse.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi herkese sevgiler, saygılar, sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın Uğur Bey.